İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Minecraft Regrowth serimizde yeni bölümle beraberiz. Hemen yaptıklarıma girmek istiyorum. Zaten vlogumuzu izlediyseniz artık videoların biraz daha kısa, on beş yirmi dakika civarında olacağına karar, olmasına karar verdiğimi görmüşsünüzdür. Öncelikle burayı gördüğünüz gibi şu creeper kafasına oluşturdum. Ben şu an ekranın ortasında bir kırılma görüyorum V-Sync ile alakalı. Acaba sizde de görünüyor mu? Emin olamadım ama niyeyse bir V-Sync sıkıntısı var. Evet, şu an düzeldi mesela. Tam tahmin ettiğim gibi V-Sync ile alakalıymış. Normalde kapalıydı ama ee, böyle bir sıkıntı yarattı. Neyse. Burada bu amcalarımız büyüyor zaten. Pek bir şey yapmadım açıkçası buralarda. Biraz işte e, dediğim gibi iç bölümü düzelttim. Ee, buradan artık bir çıkış yok arkadaşlar. Umut'un odası duruyor. Ama e, artık bir çıkış yok. Gördüğünüz gibi aynı şekilde duruyor. Ee, üst bölümü komple şu şekilde yaptım. Bu şeylerden. Burada cam vardı hatırlayan arkadaşlarımız için. Onu kaldırdım. Burada cam var zaten. Dışarıda cam olan bölüme bu hızlı koşabildiğimiz işte asfalttan koydum. Şöyle hızlıca gidelim. Dışarıya çıkarken artık çok daha rahatız. Çünkü gördüğünüz gibi buraları bayağı büyüttüm, düzleştirdim ve çevremizi çitlerle sardım. Ee, böyle bir olay yaptım. Burayı da granitleştir... Şey granit ne ya? Constraint. Neyse, neyse işte ondan yaptım. Hmm. Bakalım ileride bir şey var mı? Evet, ileride de yaptığım bir şey var elbette. Ee, bir hammer yaptım. Hani bunları bu kadar yeri nasıl düzleştirdin ama falan filan diyen arkadaşlarımız için ee, şunu göstermek istiyorum. Çok güzel bir alet. Nerede o amcamız? Nerede o amcamız? Nerede o amcamız? Hammer. Aynen bu. Flint Hammer. Bu arkadaş e, hayat kurtaran bir abimiz. Hemen şurada bir uyuyayım iki saniye. E, uyandığımızda gündüz vakti, gündüz gözüyle etrafı daha güzel görebiliriz. Evet. E, mesela şuradan deneyeyim. Hiç uzaklaşmayayım buralardan istiyorum. Buradan bir aşağı iniş yok değil mi? Yok. Mesela nereyi kıralım abi? Bunlar da hep taş ya. Taş olan yerleri kırmak istemiyorum. Dışarıda bir şey buluruz biz. Ha, çok güzel. Aynen aynen buldum. Ee, bu hammer çok güzel bir amcamız. Bunu yapmak çok basit. Şundan yapıyoruz. E, Tool Forge'dan yapılıyor. Şunu seçiyorsunuz. İki tane bu creeper kafasından, bir tane şu baştan. E, bunu da yapabiliyoruz. E, şeylerimiz de var. Hani şu amcaları falan yaptığımız amcalar var ya, orada var zaten. E, dışarıyı yine gösterirken bunu da ben size göstermiş olacağım. Bunu koymuştuk biliyorsunuz. Buraya iki tane mana pool koydum ve bunları koydum ki e, mana üretebilsinler ki ürettiler. Bu amcamızın olayı tıkladığınız yerin, görün ben niye gösteriyorum ki? Şöyle gördüğünüz gibi üçe üç bir alan kazıyor.
Ve kırık taş toplarken özellikle çok hızlı bir şekilde toplamanızı sağlıyor. Ben de etrafı düzleştirirken bu amcanın nimetlerinden faydalandım. Ee, size de yapmanızı öneririm. Ee, bunun dışında yaptığım bir şey hatırlamıyorum açıkçası. He, bunu yaptım. Ee, bunun olayı ne olacak? Şimdi göstereceğim. Bunun olayı şu arkadaşlar. Bir açalım bu elf şeyini artık. Bunu bir açayım şöyle. Heh. Bu elf amcamız için bunu yaptıktan sonra şuraya bir tane Wand of Forest'la tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ee, oldu. Bu olduktan sonra sürekli mana harcıyor arkadaşlar. Zaten manaların gittiğini görüyorsunuz. Şunu atayım bir. Bir görev sonu bu olacak. Attığımızda bize geri verdi. Şunu tekrar kapattığınızda bunu açacağı için portal kapanacak ve mana harcaması kesilecek. Ve e, yeni bir bölüm geldi arkadaşlar. Şuraya <clears throat> nere? Bura olması lazım. Yok. Nere? Bura değil. Bu muydu? Aynen burası. Hatırlarsınız sadece bu vardı ve bize portalın nasıl yapılacağını gösteriyordu. Elfler bize yeni birçok bilgi verdiler. Burada çok güzel bilgiler var arkadaşlar. Bunlara mutlaka bakın. Ee, ben hani hatırlarsınız alüminyum mudur nedir? O boku nasıl yapacağımı çok merak ediyordum. Fakat artık yapmamız çok basit olacak. Ee, mesela bunları mana steel attığınızda bize elementium ingot veya blok verecek. Mana steel ingot ya da mana steel blok atarsanız. Ve biz bunları eriterek kullanabileceğiz. Böylece elementium seviyesinde <clears throat> aynen elementium seviyesinde kazma yapabileceğiz. Bunları mutlaka okuyun. Ee, bunları da recipe olarak sayacağım. Buradan birçok e, aletin, edevatın yapımını öğrenebilirsiniz. Bunun olayı gate'e gidiyorsunuz. İşte gate açıkken işte ne var elimizde? Mana steel mi var? Q'ya tıklıyorsunuz. Şunu mana steel ingot olarak alalım. Ve direkt size diğer amcadan geri veriyor. Olayı tamamen bu. Mana harcıyor. O sebeple bunu koydum ki e, kapatsın arada ve fazladan mana harcamasın diye. Bu çok güzel bir amca oldu. E, geçen bölümde söylediğim e, şeyleri yaptım. Ne denir ona? Yumurtaları yaptım. Onu da e, belirteyim. Evet, görevimiz halloldu. Şu görevdi hatırlarsınız. Bize bunu söylemişti. Bir sürü mana steel ingot falan verdi. Hatta o mana steel ingotları atayım da. Elementium ingot lazımmış zaten bize on tane. Dreamwood on altı tane. Skystone on altı tane. Bak bu görevleri yapmamıştım daha. Skystone ve Dreamwood değil mi? Bunlar için bizden ne istiyormuş abi? Neleri atmamız lazım? Ee, şey kaç tane istiyordu? on tane. Tamam, bunların hepsini atarım zaten ben. Sıkıntı yok. Ee, hemen şuradan bakalım. Dreamwood için Living Wood lazımmış. Kaç tane istiyordu bizden? Onar tane miydi hepsi? Bakalım. on altı tane, on altışar tane istiyormuş. Living Wood atacağız. on altı tane ve Sky Block mu? Sky bilmem ne var. Onun nasıl yapıldığı konusunda bir fikrim yok. Bir de buraya bakalım. Sky ismi tam olarak neydi? Sky Block muydu? Sky Stone. Sky boşluk Stone. Aynen burada var. Şu amcamız. Ee, Living Rock atıyormuşuz. Living Wood ve Living Rock atacağız. on altışar tane bize bu amcalardan lazım. Şunu hemen ikiye böleyim. on altı tane oldu bile. on altı tane de Living Wood alalım.
Nerede Living Wood'larımız? Burada olmalı. Yok, burası taş yeri. Şurada olmalı. Living Wood, Living Wood, Living Wood, Living Wood. on beş tane var. Allah beni kahretsin. Ama şurada sanki biraz daha vardı ya. Yapmıştık sanki. Aynen var. Kazmam, elimde baltam yok sanırım. Bunlarla kıracağım. Bir tane yeterli şimdilik bana. Tamam, bu da tamam. Mana steel'lerimizi de götürelim. Atacağız onu. Bu arada hazır buraya kadar gelmişken şu amcayı bırakayım. Bıraktık. Bunların yerleri ne yazık ki gitti. En canımı sıkan şey de bu zaten benim. Oo, Mana Diamond falan da vermiş. Neyse, ne yapacaktım? Heh, şurada bazı amcalar yaptım. Rafineriyi yaptım bu arada. Ee, altarla işimiz olacak. Onu da halledeceğim. Ee, şunu da yapayım hazır gidiyorken. Şu görevden geldi. Bunu yaptım. Rafineriyi görevden yaptım. Altarla da işimiz olacak. Ee, bu ne için? Bir görevimiz vardı bizim. Şey görevi. Ee, ne denir ona? Ender portal yap diyor bize. Ender portalımızı yapalım hemen. Bunu nasıl yapıyorduk abi? Bu şekilde miydi? üç tane olduğuna göre böyle. Aynen. Bir tane End Portal Placer yapacağız. Bunu da dışarıya yapacağım. Hazır gelmişken onu da yapmış olayım. E, petrollerimiz biraz uzakta. Rafineriyi iki çeşit yapabilirim. Ya petrollerini oraya yapıp buraya kadar çekeceğim ya da e, şeylerle getireceğim. Ne denir ona? E, borularla getireceğim. Ya da e, buraya kadar boru çekeceğim. Tüm petrolün buraya gelmesini sağlayacağım. Hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz gibi attığımda biz, bana elementium bilmem nelerini vermeye başladı. Şunları da atayım. Şu mana steel'i at. Gitmedi yalnız o. Bunun içine giremiyorsunuz şey gibi. Nether gibi. Öyle bir sıkıntısı var. Atalım Living Wood'ların hepsini. Yavaştan veriyor zaten. Living Rock'lar tamam. Bu atılma, atılmayanlar. Ee, geri kalan mana steel'ler niye az oldu abi? Mana steel'lerimi yedi. sekiz. Ha, iki tanesi bir tane veriyordu. Unuttuk. Bize Living Rock yetmeyecek o zaman. Ha, şu End Portal Place. En azından nasıl olduğunu gördünüz. Yapamazsam da video dışı olarak yaparım. O çok bir sıkıntı değil. Yalnız on iki tane yeter muhtemelen. Tamam, bunu nereye koyalım abi? Ee, End portalını en güzeli buraya koymak galiba. Sağ tıkladığınızda çok boktan bir şekilde koydu ama koydu en, en nihayetinde. Bunları pickaxe'le kırabiliyoruz zaten. Kırdığımızda acaba komple yok mu oluyor? Evet, yok oluyormuş. Çok güzel. Bir kere daha yapmamız lazım bundan. Çok kötü koydu çünkü. Nereye koyduğumu tam olarak anlayamadım da. E, boşu boşuna şeyimi götürdü. Oradaki meşalemi götürdü ne yazık ki. Hiç meşalem var mı elimde? Var. Süpersin. Ee, şuraya koyacağız. Yok, yanlış koyduk. Buraya koyacağız. Tamamdır. Bu şekilde de end portalını koyuyorsunuz. Sonra yaptığımız ender gözlerini kullanarak da etrafına yayıyoruz falan filan ve bize end'e gidebileceğimiz bir portal veriyor ama yapmak istemiyorum açıkçası. En azından görev olduysa yeterli benim için ki olmadı zannımca. Yani, e, e, olmuş ama end'e git diyor. End'e gidince görev tamamlanıyormuş. on tane bundan, on tane Sky, Sky, Skystone. Şu an elimde Şunu alalım. Şunu neydi bu? Stone'sa Stone'la yapacağız. Diğer on beş taneyi atarım. Burada elimde sanki biraz daha benim Living Rock olması lazım. Aynen, bir sürü varmış zaten. Bunları atarız. Son olarak mana steel'leri atalım. Mana steel'im vardı. Bir sürü var. Aynen. Çok fazla olmasa elinizde bir şeylerin güzel. Ee, en azından sonrasında tekrar tekrar araştırmak durumunda kalmıyorsunuz. Şöyle gidelim. Koşalım koşalım koşalım. Çok önemli bir şey yapacağım arkadaşlar. Onu birazdan göstereceğim. Öncelikle sen kal abi şurada. Sen gel. Skystone yedi tane mi elimde? on tane mi lazım bize? on altı tane lazımdı. Lan nereye atıyorum? Allah kahretsin beni. Nether'a attım. Böyle bir malım. Yapacak bir şey yok o konuda. Şöyle atalım. Kaç oldu? sekiz, dokuz, on, on bir, on altı tane lazım bize. on iki, on üç, iki taneden on dört, iki taneden on beş, iki taneden on altı. Süpersin abi. Senden sekiz tane var. Bize senden on tane lazım. iki tane daha. Süpersin abi. Bu görev de halloldu. Reward'umuzu claimledik. Alf Glass verdi. Şimdi çok önemli bir görev yapacağız arkadaşlar. Burayı geçiyorum ben. Neler var bilmiyorum. Eğer recipe'e bağlı görevlerse halledeceğim. Çok önemli bir olaya geçeceğiz. Yavaştan e, Witchery olması lazım. Tam emin değilim de Witchery'e giriyoruz. E, nerede o görevimiz? Burası değil. Abi bir saniye. Açılmış mı bir şeyler? Yok, açılmamış. Şu üç kaldı sadece. Şu on birdeydi ya benim hatırladığım. Aynen. Life Truth ee, bilmem ne. Taumeter yapacağız. Taumeter'ın ne boka yaradığı gerçekten garip. Ben tam olarak bilmiyorum açıkçası. Ama yapacağım. Ee, baktığınız yerlerden size bir nevi experience gibi bir şey veriyor. O experience'ları da ileride bir yerlerde kullanıyorsunuz. Çok enteresan bir şey gerçekten. Ee, bir nevi elinizde büyüteç kullanmak gibi bir şey oluyor. Şurada yaptım ben aslında birazını. Şu eşyaları bir bırakırsam çok daha güzel olacak bence. Şunu bırakalım, bunu bırakalım, bunu bırakalım. Ee, sen kalabilirsin. Skystone falan filan. Bunları aşağı atayım. Görev için gerekli malzeme. Bu altarı da şu şekilde, ben bunu sonra kırabiliyorum galiba. Şu şekilde koyduğunuzda gördüğünüz gibi enteresan bir amca veriyor ve bu altarın etrafına bizim o özel ağaçlarımız var ya, hani şey ağaçlar. Ee, Rain falan filan, bu Witcher'ın şeyin e, cadı kazanında kullanabildiğimiz ağaçlar. Onlardan falan yapmak gerekiyor. Bazı olayları var bunların. En azından göstermiş oldum nasıl kullanıldığını altarlarında. Bir görevden üç tane yapmamız gerekiyordu zaten. Görev bize üç tane yapmamızı söylüyordu. Sonrasında üç tane daha yapıyoruz ve altı tane ile bahsettiğim amcayı yapabiliyoruz. Şimdi Living Rock'lar kalabilir. Şunu yaptım. Bunun pek bir olayı yok. Şunları şöyle kenara atayım ve olayımıza dönelim. Şimdi abi, heh, e, şu lensi yapmak çok basit zaten. Sonra etrafına Order Shard yapımı da recipe'lerle zaten yap- görebilirsiniz. Ve altın koyduğunuzda Bize bu Thaumometer'ı veriyor. Ben yine yapışını göstereyim. Thaumometer falan diye yazılıyordu galiba. Aynen. Ee, bu shardlar zaten şu Essence Shard'ı ya böyle çapraz ya dikey ya direkt yatay falan yapınca bu amcadan çıkıyor. Ee, iki tane altın mana lens yapmak için de mana steel ingot ve bir tane ince cam yeterli. Çok basit bir yapım var zaten. Bu gerçekten olayları bayağı değiştiren bir amcamız. Hani bazı mihenk taşlarımız var ya, gördüğünüz gibi böyle bir amca veriyor. Şunun üzerine gidip sağ tıka basık tutuyorsunuz ve bir verdi. Gördüğünüz gibi research point verdi bize. Yani araştırma puanı verdi. Böyle gidip abuk subuk şeylerden sağ altta bir şeyler yazıyor şu an, nothing can be learned from this. Bundan bir bok öğrenilemez diyor. Taşa gidiyoruz. Öğrendik. Şuna gidelim. Living Rock'tan öğrenilemiyor muhtemelen. Bazıları da şu anda öğrenemezsin diyor. Hani yeterli bilgin yok, bunu şu an öğrenemezsin hacı sen diyor. Ee, öyle olayları da var. Kara gidip öğrenmeye çalışalım. Öğrendik. Şu Botania Flower'dan öğrenebiliyor muyuz? Öğrenemiyoruz. Topraktan öğrenebilmemiz lazım. Öğrendik. Böyle research point'ler topluyorsunuz. Yani araştırma puanları topluyorsunuz. Çimenden öğrenebiliyor muyuz? Hayır. Ee, araştırma puanları topluyorsunuz. Ve bunlar bir işe yarıyor ama ne olduğu konusunda pek bilgim yok. Witchery konusunda çok bir bilgim yok gerçekten. Mesela buna bundan almak için arkadaşlar shift'e basarak yapmanız lazım. Çünkü normal basarsanız sağ tıka biliyorsunuz ki açıyor. Ee, o sebeple shift'e basarak basmanız lazım. Benim şu an sandığım, normal sandığım hiç yok mu ya? Çalışma masasından biraz research point alabilir miyiz? Ne yazık ki alamazmışız. Başka yataktan alabilir miyiz? Bu video on beş dakika oldu bile. Belki yavaştan bitiririm. Ama yeni görevler gelmiştir zaten. Görevleri takip edersek muhtemelen bize diyecektim ki gelmemiş. Heh, evet hatırladım. Hatırladım hatırladım. Geçen bölümde hatırlarsınız bu Witcher'in, yani daha doğrusu cadı kazanının yanına koyduğumuz amca yanmamıştı bir türlü. Nasıl yapacağımızı da bulamamıştık. Şimdi onu yapmak için, onu yapmak çok zor değilmiş aslında bakarsanız. Ee, şunu atalım. Bu elimizde kalsın. Sizleri şuraya asmak istiyorum. Envanteri bir boşaltmam lazım. Yani boşaltmam değil de en azından biraz temizlemem lazım. Şunun bir olayı var mı bilmiyorum. Yanında kalsın bakalım. Çakmağımızı aldık değil mi? Bir tane de Nether Rock alayım ben. Hani çok bir fark etmiyor ama Nether Rock olsun. Şey, Nether Rock mıydı? Nether Rock olsun elimizde. Ee, ruh kumumuz var. Nether'ın amcaları nerede acaba? Şurada olabilir mi? Oğlum bir sürü Nether şeyimiz vardı bizim. En kötü buradan yaparız ya. Nether'larımız nerede? Essence of Nether. Şuradan. Ş- Lan. Hayda. Heh. Nether tuğlası. Tuğla değil ama ya. Bize direkt Nether taşı lazım. Bir sürü Nether taşımız vardı abi. Nereye gitti onlar? Ulan kendi kendime iş açıyorum da. Nether taşlarını ben nereye koydum acaba ya? Şöyle bir hızlıca bakalım. Life Living Rock, ruh kumu. Çok enteresan.
Neyse çok da gerekli değil zaten. Ay, şaşırdım sadece. Neyse gidiyoruz beyler. Ee, dışarıya koydum o cadı kazanlarımızı falan. Burada görebileceğiniz gibi bu fume vardı bir tane elimizde. Fume'u da üstüne koydum. Bu fume daha fazla e, eşya alabilmenizi sağlıyor. Uzatırsanız falan yanına da koyabiliyorsunuz. Bu amcamız var ya, bu amcamızı hemen bir kazıyoruz. Bir tane daha kazıyoruz ve altını boşaltıyoruz. Burayı yakıyoruz. Yanar mı acaba? Yandı. Bunu yaktığınızda bundan yavaştan buhar çıkmaya başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi buhar demişim. Bilmem ne işte. Ee, görevimiz hatırlarsınız Nether Wart ve içine Nether Wart ve bir şey atıyorduk. Crucible görevi değil elbette. Nether Wart ve bir şey istiyordu bizden. Ne istediğini şu an hatırlayamıyorum ama içine Nether Wart atıyorduk. Bir de bir şey daha atıyorduk. Aa, bu yeni geldi bakın. Bu bundan yapmamız lazım. O kitap muhtemelen o kitapla e, şeyleri kullanabilmeye başlayacağız. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Biraz acele ediyorum dediğim gibi hani ilk defa e, videoları biraz daha kısaltma kararımdan sonra ilk defa video çekiyorum ve e, o on beş yirmi dakikaya sığdırabilir miyim? Çünkü kırk beş elli dakikalardan düşüreceğim için e, sığdırabilir miyim diye biraz çekincem var. O sebeple bazen saçmalayabilirim. Kusuruma bakmayın lütfen. E, bir şey yapacaktık abi ve o şeyi yapmak için bu amcaya iki tane alet atıyorduk. Birincisi Nether bilmem nesiydi. Neyi yaparken de o ya? Çok enteresan kaldım. Elf Mana Spreader geldi bak. Vallahi kaldım. Neyse şu on roll'u yapayım bir de, onu da hazırlamıştım ben. Hatırlarsanız şuraya buhar makinesi yapmıştık. Hatırlayan arkadaşlarımız en azından bu e, cadı şeyinin nasıl çalıştığını artık öğrendi. E, bu Rolling Machine'i ve e, Steam Engine yani buhar makinesini yaptık. İçine şu şekilde dört tane demir külçesi koyup e, bunun içine de su doldurduğunuz anda çalıştırıyorsunuz. Ve bu amca yavaştan e, buhar gücüyle beraber çalışabiliyor. Ama tabii içine yanacak bir şeyler de koymanız gerekiyor. E, biz ne koyabiliriz mesela? Kömür koyabiliriz. Hatırladığım kadarıyla bu amcalar e, normal kömürle çalışmıyordu ya da normal kömürle çalışmayan bir şey vardı. Belki bunlar değildir, o konuda emin değilim. E, biz yanımıza ikisinden de alalım. Şundan da alalım, şundan da alalım. Hatta birazcık da su alalım yanımıza. Oradaki su yetmez metmez. Bir daha dönmek durumunda kalmayalım. Gerçi yukarıda suyumuz var ama olsun. Ben işimi garantiye almak istiyorum. Şöyle koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Attık içine. Evet mesela aha yandı. Tamam süper abi. Bu yanıyor. Biraz daha su koyabiliriz. Attık suyumuzu da. Bayağı bir doldu. Ee, ne lazımdı bize? Iron Plate'ti muhtemelen yapmamızı istediği şey. Lan bir yazamadım. Heh şu. Zaten burada Rolling Machine Shape'de e, görüyorsunuz. Bu şekilde dizmeniz yeterli. Sadece aletin çalışması gerekecek. Derece yükseliyor gördüğünüz gibi.
Sonra suyu buharlaştıracak. Bu buhardan elde edilen enerjiyle gördüğünüz gibi çalışmaya başlıyor. Çalıştıkça bu amca da çalışmaya başlıyor. Zaten bunları koyduğunuzda size recipe veriyor. Tıkla yapmak için diyor ve tıklıyorsunuz bir kere ve yavaştan dolmaya başlıyor. Tabii ki enerji aldıkça. Şu anda iki R F'lik yani iki R F'lik enerjimiz var. Burada da buhar dolmaya başlıyor. Bu yandıkça ve su da azalmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi bu görevi de bu şekilde yapabiliyorsunuz. Benim hatırlayamadığım gerçekten o neydi acaba? Nether Wart ve bir şeyi atıyorduk o e, kazanın içine ve bize bir şey verecekti. Ama görevi gerçekten hatırlayamadım. Hangi görevdeydi o diye. Burada değildi. Yoksa orada seedlerin birini yapmak için mi gerekliydi o ya? Emin olamadım şu anda. Nether Wart dur ya, ben niye uğraşıyorum ki bu kadar? Nether Wart gel buraya. Nether Wart aynen. Senden neler yapılabiliyor? Geç geç geç, sen değilsin. Sen değilsin. Sen değilsin. İksir standında değil. Alchemy'de değil. Shapeless'ta değil. Runic'te değil. Botanical'da değil. Carpenter'da değil. Heh, burada. Neymiş abi? Bu değil. Bu değil. Bu değil. Heh, Mutandis Extremis tamam. E, Mutandis ve Nether Wart atmamız gerekiyor. Tamam, hatırladım görevi. Yani hatırladım değil, buldum yani. E, Mutandis ve Nether Wart atacağız içine ve görev hallolmuş olacak. Bu görev neredeydi onu hatırlayamadım ama e, var. Birazdan yaptığımızda zaten şey çıkar. E, buradaydı diye çıkar. üç tane Mutandis alalım. üç tane de Nether, Nether Wart alalım. Nether Wart'larımız burada. bir, iki, üç. Çok güzel oldu. İyi aklıma geldi ya o. İçine atıyorsunuz ve e, o pişiyor ya. Oluyor. Hazır gidiyorken şuradan da biraz su doldurayım. Belki lazım olur. Çünkü su sonuçta yandıkça belki buharlaşır ya da kullandıkça buharlaşır. O konuda emin değilim. Su gördüğüm kadarıyla şu an yanmıyor. Aynen, bu yüzden ben zaten Nether taşı koymak istemiştim oraya ama sıkıntı değil. Bulurum Nether taşını. Olmadı Nether'a gider tekrar yaparım. Ee, bu kaynamaya başlayınca ki başladı. Bir tane bundan rengi değişti gördüğünüz gibi. Ya da görmediğiniz gibi bilmiyorum. Bir tane de bundan attık. Mutandis değil mi lan bu? Mutandis. Niye atılmadı? Lan çünkü kaynamayı bıraktı. Allah belanı versin, tamam mı? Allah Nether taşı. İki tane Nether, Allah beni kahretsin. Ya bence onu değil, direkt beni kahretsin. Niye ona suç buluyorum ki ben? yirmi dakikaya geldik zaten, hatta geçtik yirmi dakikayı ve ben ufacık bir şey halledemedim. Yani bir sürü şey hallettim de bunu halledememek benim canımı sıktı. Ee, Nether esansımız nerede? İki tane Nether essence. Gel abicim. Şöyle yan dur. on altı tane veriyor. Abi küçücük şey on altı tane nasıl veriyor ya? Neyse. Hemen bu görevi de halledelim ve e, bu bölümü sonlandıralım istiyorum. Şunu kazacağız.
Gel abi. Kazdık. Çok güzel. Buraya bir tane nether taşı. Sonra sen git sen gel. Yan abicim. Yan abicim. Yan abicim. Rengi değişti ama ya da bana öyle geliyor bilmiyorum da değişiyor renkler bunlar atıldıkça. Zaten bunu atamıyorum şu an. Bunu atalım. Evet, gördüğünüz gibi bunun da rengi değişti. Bir süre sonra size o şeyi veriyor zaten. Atıyor dışarıya doğru. Bakalım atacak mı yoksa benim bunu atmam lazım mı? Hayır. Atacak kendisi. Bekleyeceğiz ya da bununla tıklamak mı gerekiyor emin değilim. Ama olayı bu şekilde. <laughs> Bence dışarı atacak. Şu an kaynamasını bekliyoruz. Hatta kaynayıp muhtemelen su gidecekti ama ben yine garanti olsun istiyorum. Biraz da acele ediyorum işte her zamanki mallığımla. Şu an atmaması korkusuyla karşı karşıyayım biliyor musunuz? Atacaktır ama. Atmalı. Atacak. Güveniyorum ben ona. Lan ben yanacağım. At lan. Su yeterli. Bence yeterli. Daha, daha fazla su koyamıyorum zaten. Abi böyle oluyordu ya. Bir şeyle tıklamak gerekmiyor. Bir şey... Bir saniye. Living Wood ya da Living Rock atmak gerekmez herhalde değil mi buna? Yani gerekirse çok saçma olacak da. Gerekebilir. Yani bir şeyle tıklamak gerekiyor olabilir. O konuda şu an kesin emin olamadım. Hala yapmadığına göre bir şeyle tıklayacağız bunu ama neyle? Çakmağı boş boşuna kullanıyorum şu an. Biz yine buna bakıp bir halledeceğiz demektir abi. Yine fail oldum. Çünkü bayağı oldu ben bunu izleyeli. Nasıl yapıldığını. Ee, özel olarak bakmıştım nasıl yapılıyor bu diye. Ama işte unutmuşum demektir. Bir şeyle tık, bir şey atıyorduk içine mi? Tıklıyor muyduk? Mutandis yapmıyor mu abi bu bize? Bir şey atmamıza gerek yok ki ya. Ben mi yanlış düşünüyorum acaba? Baltam nerede benim? Balta değil, kazma. Yok balta. Bildiğim balta işte. Aa, hepsini kırıyor, ne güzel. Ver lan bunları bana. Ha, üç üç üçer üçer kırıyor. Mantıklı. Hatta üçer üçer değil. Bildiğim bir şekilde bir şeyler kırıyor ama birbirine bağlantılı olan hepsini kırıyor diyeceğim. Hepsini kırmıyor. Garip bir şekilde kırıyor. Oha, o ses neydi? Korkuttum. Korkuttu. Ve korktum. İkisi bir arada. Evet arkadaşlar, ee, bir sonraki bölümde muhtemelen bunun yapımıyla başlayacağım. Ama bir sürü görevi yapmış olduk. Ee, bunun yapışında bir şey var ama bir şey atıyorduk içine ya da tıklıyorduk ya da bir şey yapıyorduk ama ne olduğu konusunda gerçekten e, şu an hatırladığım bir durum yok. Ve ben mal gibi bu elf, elf portalını açık unuttum elbette. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Elf portalını kapatarak bu bölümün sonuna geliyoruz. Şöyle bir bakarsak gördüğünüz gibi bunlar fulldü ve bayağı bir azaldı manaları. Kapatıyoruz. Artık mana gitmiyor buralara. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Artık bu şekilde kısa kısa yapmaya çalışacağım ve bu aralar Minecraft videoları biraz fazla geliyor olabilir. Çünkü e, çok uzun süren seriler olduğu için genel olarak her şeyi yapmak falan filan ve ayrıntılı seriler olduğu için e, biraz daha hızlandırma kararı aldım.
Üçüncü kez izlediğiniz için çok teşekkürler. Be- videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın.